İhbarcı subay da sır oldu. Dolar ve Euro'da sert yükseliş. TÜSİAD'dan OHAL tepkisi. Günün haberleri başlıyor. Amerika'nın New York şehrindeki ünlü Times Meydanı'nda bir araç yayalara çarptı. Bir kişinin hayatını kaybettiği olayda en az yirmi kişi yaralandı. Aracın çarpmasıyla yaralanan bir kişi sürücünün kasten yayaların üstüne gittiğini öne sürdü. C B S televizyon kanalı ise New York polisine dayandırdığı haberinde olayın iddia edildiği gibi terör saldırısı değil kaza olduğunu duyurdu. on beş Temmuz'da MİT'e giderek Hakan Fidan'ın kaçırılacağı istihbaratını verdiği iddia edilen binbaşı O K adeta sır oldu. OHAL kapsamında kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilen, kısa süre sonra tekrar göreve iade edilen ve daha sonra ödüllendirme amaçlı MİT'e geçtiği ortaya çıkan binbaşı, darbe girişimiyle ilgili davaların hiçbirinde ifade vermedi. Kara Havacılık Komutanlığı'na ilişkin soruşturmayı yürüten savcının tanık olarak dinlemek istediği binbaşı için Adalet Bakanlığı ve MİT'e gönderdiği yazılara da olumlu ya da olumsuz bir cevap gelmedi. İfade alınamadığı için de ihbarın MİT'e ne şekilde yapıldığı, içeriğinde neler olduğu, neden daha önceden önlem alınmadığı gibi sorular yine cevapsız kaldı. Bursa'da ikisi tutuklu on iki H D P'li hakkında fezleke hazırlayan polislerin kurgusu savcının iddianamesi arasında unutuldu. İddianamede terör finansmanı filan üfleriz ifadeleri yer aldı. Sanık avukatları fezlekede yer aldığı ileri sürülen ifadeye değinerek dava dosyasındaki delillerin üfürme yoluyla oluşturuldukları açıktır ifadesini kullandı. Mahkeme heyeti avukatların taleplerini söz konusu delil ve iddiaların değerlendirilmesi için mevcut aşamada reddederek yargılamanın devamına karar verdi. TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi toplantısına OHAL açıklamaları damgasını vurdu.
On aydır artık bir kez daha uzatamayacağını olağanüstü hal
on aydır devam eden OHAL'in bir daha uzatılmamasını umuyoruz diyen Başkan Erol Bilecik, hukuksal düzenin yeniden tesisi beklentilerimiz içerisindedir ifadesini kullandı.
Türkiye'nin coğrafi konumu kadar barış düzeni de dünyanın ilgi odağı.
OHAL konusundaki endişelerinizi ben tabii anlamakta biraz zorlanıyorum.
Toplantıda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan ise OHAL ile Türkiye'de daha huzurlu bir ortam olduğunu iddia etti ve OHAL'i kaldırmayacağız dedi.
Neyini engelledi? Eğer olağanüstü
Ya Sultan, ya Sultan.
Siirt Şirvan'da Ciner Holding'e bağlı maden işletme sahasında on altı işçinin toprak altında kaldığı faciaya ilişkin davanın ilk duruşması görüldü. Duruşmada işletme müdürü ve diğer altı sanık daha önce A K P hükümet yetkililerinde ifade ettiği doğal afet söylemini duruşmada tekrarladı. Mahkeme tutuklu yedi sanığın tahliyesine karar verdi.
Bakan sesim sana gelsin bakan.
Bilirkişi raporlarında facia bölgesinde daha önceden çatlaklar olduğu, alt yüklenici firmaların ana firmayı uyarmasına rağmen önlem alınmadığı ortaya çıkmıştı.
Ocağınız yıkılsın sizin. Böyle bir bakanlık olur.
Amerika'da giderek artan siyasi belirsizlikler dolar ve euroyu tetikledi. Bankalar arası piyasada dolar yirmi bir Nisan'dan bu yana ilk kez üç virgül altmış dördün üzerini gördü. Euro da dört lirayı aştı. Gelişmekte olan ülke para birimleri genelinde bir değer kaybı gözlenirken Asya borsaları yüzde bir nokta sekiz düşüşle kapandı. Amerika'nın Standard and Poor's beş yüz endeksi de yüzde iki nokta gerileyen Nasdaq endeksini izledi.